Cadı. Orman cadısı bak sakin ol. Sana dur. Dur lütfen büyü müyü yapma bize lütfen. Sana sana bir şey soracağım. Yapma yapma gözünü seveyim yapma dur bir. Dur bir dur. Korkuyorum dur yapma.
Ne arıyorsun burada?
Dur. Şimdi şöyle bir şey var.
Bu kim? Buna ne olmuş böyle?
Bu, bu benim arkadaşım. Buna bir, bir şey yapıldı. Bir şey oldu.
Ben, ben de mi bir şey yapayım yoksa?
Hayır dur bir dakika anlatacağım olayı sana. Dinliyor musun beni? Ne oluyor lan?
Gözlerimin içine baksana hadi dostum.
Açamıyorum gözlerimi.
Zaten açarsan ölürsün.
Açarsa ölür mü? Ne bu? Bu büyü mü ne bu? Hasta mı olmuş ne?
Bu yılbaşı büyüsü.
Y- ne?
Yılbaşı büyüsü dostum.
Yılbaşı büyüsü mü?
Her yılbaşına yakın yapılan, Noel Baba tarafından yılbaşına yakın yapılan bir büyüdür bu.
NOEL BABA.
Evet.
Lan!
Sihir Bakanlığı.
Ben dedim sana oyuncaklarla alakası var.
Ben bunu çözerdim aslında ama Sihir Bakanlığı tarafından yasaklanmış bir büyü.
Sihir Bakanlığı tarafından yasaklandı.
Evet. Eğer ben bunu yaparsam dostum, bunun bana cezası bin yıl yılanlı zindanda kalmak olacak.
Ulan bu ne lan? Lan! Yılanlı zindan mı?
Ve, ve dostum, e, senin için bunu yapmayacağım.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bir dakika.
Yaklaşma.
Tamam yak- yaklaşmıyorum dur tamam tamam. Abi bu benim... Peki bu bir... Dur bir dakika gitme dur. Hadi gitme. Dur bir dakika. Peki bu büyü bozulmazsa ne olur?
Ölür.
Ölür mü? Bir gelsene. Bir gel konuşalım. Düşüyordum az daha şurada bir şey bastım arkadaşlar. Şimdi bu büyüyü bozmamız lazım bizim bir şekilde. Bize yardımcı ol.
Hayır dostum, bozamayız. Bir buçuk saat içinde ölecek.
Bir buçuk saat.
Hı hı.
Ölecek mi bir buçuk saat sonra?
Evet.
Saçmalama. Tamam ne yapalım? Şu Allah aşkına.
Bu, bu çok ilerlemiş dostum.
Tamam ne yapalım? Söyle bir şey yapalım.
Ben bu büyüyü yapacağım sizin için.
Tamam ne, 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 ne yapmamız lazım bizim? Bizim yardımımız dokunabilir mi?
Kanayan mantar.
Kanayan mantar mı?
Onu bulup bana getireceksin.
Kanayan mantar ne ya?
Kanayan mantarı nereden bulacağız lan?
Lan lan konuşma, benimle çarparım ağzını şimdi.
Tamam tamam lan lan yok lan yok lan yok.
Şimdi dostum, kanayan mantarı ölüler ormanında bulacaksın.
Ölüler ormanında mı?
Ölüler ormanı ne ya?
Ve ikinci olarak hayat ağacı kanı bulacaksın.
Hayat ağacı kanı nerede?
O da ölüler ormanının zirvesinde dostum.
Allah Allah oğlum lan ne lan nereden bulacağız oğlum biz bunları?
Ve, ve dostum son olarak son bir şey kaldı. Ejderha yumurtası bulacaksın dostum.
Yok daha neler, ejderha yumurtasını nereden bulayım ben ya? Ejderha görmedim, yumurtasını nereden göreceğim?
Ben ömrünü iki gün daha uzatacağım şimdi. Bir büyü yapıp,
Ejderhaların nesilleri tükenmedi mi ya?
bir büyü yapıp iki gün daha uzatacağım.
Tamam seni dinlemiyorum moruk.
İki gün içinde onu bulup getirmezseniz arkadaşın nalları diker.
Hı hı. Tamam tamam iki gün içinde bulacağım.
Ejderhayı nereden bulacağız ki?
Gel buraya.
Bilmiyorum ki, dinlemiyor. Hiç cevap vermiyor buna.
Gel gel. Gel buraya.
Git.
Kamburum çıktı benim.
Kalk.
Düzeltecek seni, dur.
Düzelemiyorum.
Dik dur.
Duramıyorum.
Oho.
Çok mu ilerlemiş?
İki dakikası var bunun.
Lan oğlum çabuk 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 müdahale et çabuk. Çabuk lan, ölecek arkadaşım ölecek lan çabuk. Çabuk lan.
Hayır dostum, bana bağırmamalıydın.
Ya tamam tamam şaka yaptım, kandırdım. Oo.
Bak gözlerini yüzünü aç.
Arkadaşlar mecbur kandırdım falan dedim, yoksa kurtarmayacaktı. Aa bir şey yapıyor. Ne yapıyorsun lan? Ne yapıyorsun oğlum, çocuğa salak salak hareketler yapma. Lan ölüyor ölüyor, ne yapıyorsun? Öldürüyorum lan arkadaşımı. Arkadaşımı bırak. Lan bırak, arkadaşım ölüyor ölüyor lan, öldürüyorlar.
Dur karışma.
Öldürme. Ne gülüyorsun lan? Dandik. Bulaşık ya.
Dostum bir sakin ol.
Gülme lan. Sıçacağım ha. Arkadaşım ölüyor burada. Gülüyor dandik ya. Bulaşık resmen arkadaşlar.
Ölüyor ölüyor.
Ya koyacağım tekmeyi, bunu da öldüreceğim şimdi ha. Aha kendine geldi. Aha.
Hadi bakalım.
Ne oluyor lan? Ne oluyor oğlum?
Oo dikeldim.
İki günüm var, iki günüm.
Kendine geldi lan.
İki günümüz var.
Abla ver elini öpeyim.
Hocam,
Ver abla elini. Abla ver. Ver.
Öp lan öp. Bitti mi?
Öpeyim abla.
hocam yüzümdeki kızarıklar ne zaman geçer?
Onlar büyüyü bozana kadar geçmeyecek.
Eşyaları nereden bulacağız biz?
Ölüler ormanından.
Nerede?
Ölüler ormanı nerede biliyor musun?
Ölüler ormanı nerede?
Nerede? Aga.
Oğlum cadının yaptığı iyi geldi de kanka.
Sen kıpkırmızısın ya.
O hala aynıyım ya. Biraz iyi geldi ama. Abi biz buraya nasıl gireceğiz?
Ölüler ormanına geldik arkadaşlar. Ne yapacağız?
Hiç bilmiyorum ki. Girebileceğiz mi? Oğlum ne olduğunu bilmiyoruz içeride.
Bilmiyorum ya. Ben de bilmiyorum.
Ya karşımıza bir sıkıntılı bir şey çıkarsa?
Çok sıkıntı çok. Çok sıkıntı. Ne yapacağımızı bilmiyorum ya.
Oğlum içeride karşımıza hiç düşünmediğimiz şeyler çıkabilir, ben sana söyleyeyim. Baksana dudaklarım falan kurudu, yapışıyor birbirine.
Ne yapalım?
Bak.
Aynen moruk ya. Aynen ya. Ben giriyorum o içeriye.
Abi girelim, yapacak bir şey yok. Malzemeler buradaysa buradan alacağız.
Tamam. Girelim abi.
Arkadaşlar şu anda giriyoruz. Kazamız mübarek olsun. Uf, çok sıkıntı. Arkadaşlar orman burası. Kapısı mapısı var. Şimdi ormanın içine gireceğiz. Şöyle park edeyim. Çok sıkıntı ya.
Oğlum çok değişik bir yer lan burası.
Çok ya, çok korkunç, çok korkunç. Şuraya bakın arkadaşlar.
Hadi çıkalım.
Hadi inelim abi. Hadi abi girelim. Şu işi bitirelim. Lan. Kanka ejderha geçiyor, görüyor musun? Oğlum ejderha geçiyor lan.
Görmesin ateş ateş püskürtür.
Moruk buralarda bir yerde olabilir ha. Buralarda bir yerde olabilir.
Bunun yuvasını bulmamız lazım. Yuvasını bulmamız lazım.
Oğlum manyak. Deli lan bu. Buralarda bir yerdedir bunun yuvası.
Arkasında durma, bizi görmesin.
Hemen gidelim.
Bizi görür, görürse var ya yakar bizi.
Bir de neyi bulacaktık? Hayat ağacı kanı.
Hayat ağacını nereden bulacağız? Her yer ağaç zaten.
Bilmiyorum, zirvede dedi ya. Yürüyoruz bakalım. Zirve neresi bilmiyorum.
Çok değişik bir yer lan.
Arkadaşlar.
Ejderha var. Başka bir şeyler çıkmasın burada.
Vallahi her şey çıkabilir. Ejderha gördük arkadaşlar. Böyle bir şey olabilir mi ya? Bura niye acaba adı Ölüler Ormanı moruk?
Bilmiyorum ki.
Senin yüzün var ya gitgide kırmızı oluyor ha.
Harbi mi?
Çok kötü oluyor moruk.
Oğlum zaten az zamanım var dedi.
Sen var ya ölebilirsin çabuk. Lan. Oğlum mezarlar var lan ileride. O yüzden Ölüler Ormanı moruk. O yüzden Ölüler Ormanı.
Oğlum ama bir amacı vardır bunun bak.
Moruk koş koş. Baya yağmur yağıyor.
Koşamıyorum ki.
Biz var ya bittik arkadaşlar. Yağmurda çamurda uğraştığımız şeye bakın ya. Ölüler Ormanı diye bizi nerelere getirdi arkadaşlar. Zirve şurası. Şu olabilir mi lan hayat ağacı?
Aa, olabilir ha.
Garip bir ağaç zaten. Kesin o.
Baksana. Tek tek bir de olduğu yerde.
Gidelim. Aynen. Gidelim abi. Arkadaşlar mezarlara bakın. Oğlum nereye geldik lan biz? Nereye getirdi lan bizi? Hayat ağacı kanı alacaktık oğlum. Ağacın kanı mı olur ya?
Nasıl?
Ben şişe aldım yanıma. Kan deyince doldururum diye düşündüm. Su içmiştim arkadaşlar. Su şişesi aldım.
Çok garip ya.
Çok garip kanka, çok garip. Burası var ya çok sıkıntı bir yer. Burada inşallah ölmeyiz ya.
Oğlum inşallah karşımıza tehlikeli bir şey çık.
Moruk şey, şey geliyor, gel gel gel. Ha, ejderhaya bak moruk. Şu lan.
Oğlum niye bizim olduğumuz yere doğru geliyor ya?
Şu ateş ateş püskürtüyor moruk. Aga ben çok korkuyorum. Bence
Abi ben sana bir söyleyeyim mi?
buralarda bir yerde bunun yuvası.
Hemen hızlı olup alalım gidelim abi.
Hadi gidelim. Kanka burada da bir ağaç var. Bu mu lan acaba?
Oğlum bu da mezardan çıkmış.
Şu abi olabilir mi?
Belki budur.
Bence bu.
Gel bir bakalım sağına soluna kan gibi bir şey var mı? Nerede lan bu?
Oğlum kanmamı... Aha! Oğlum.
Lan ağaca bak, ağaca kan akıyor ağaçtan.
Oğlum kan akıyor lan.
Arkadaşlar ağaçtan kan akıyor şu an. Moruk hayat ağacı.
Nasıl toplayacağız bunu?
Bilmiyorum. Şişe var bende. Koyuyorum ben. Arkadaşlar. Dolduruyorum. Kan akıyor lan bildiğiniz ağaçtan. Baksanıza yerler kıpkırmızı. Bence bu kadar yeter.
Bence de. Yeter abi. Çok bile aldım.
Aynen.
Ay.
Hayat ağacını bulduk. Şuraya bakın arkadaşlar ya. Görüyor musunuz? Kan aktı komple. Hayat ağacıymış arkadaşlar bu. Abi şimdi geldik ejderha yumurtasına. Şunun kapağını kapatayım arkadaşlar. Elim hep kan oldu.
Önemli olan ejderha yumurtasını nasıl alacağız? Ya bize saldırırsa?
Aynen. Aga. Gidelim şu yumurtayı da bulalım.
Abi ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Yoksa sen kötü durumdasın bak.
Ya bize saldırırsa?
Ya saldırırsa da kaçarız diyeceğim de nasıl kaçacağız moruk ya bilmiyorum ki.
Kaçamayız kanka, direkt yakar bizi.
Arkadaşlar biz çok büyük bir belaya bulaştık bu sefer. Çok büyük. Ulan Noel Baba'yı iyi bilirdim ben Noel Baba'yı.
Bu ölüler buraya gelip ölen insanlar olmasın lan.
He?
Ölüler buraya gelip ölen insanlar olmasın.
Ulan buraya gelip ölmesinler harbi. O yüzden öyle ama yok oğlum öyle değildir ya. Korkutma beni.
Oğlum ne bileyim.
Mezarlık bildiğim burası ya.
Mezarlıkta
Ama hiç ben burayı görmemiştim. Burası gizli bir mezarlık olabilir.
yani neden buraya mezarlık yapmışlar? Niye adını Ölüler Ormanı koymuşlar ki?
Bilmiyorum, bilmiyorum ya.
Oğlum bizim başımıza bir şey gelecek gibi hissediyorum ben.
Aga, aga kaç. Geliyor, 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 geliyor. Ejderha geliyor yine. Şuraya bak. Abi şu hareketler hareketler ya. Biz var ya bittik ya.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Yukarıda dönüyor bu bak. Burada bir yerde bunun yuvası.
Şuradan bir sesler geliyordu şu ormanın içinden. Bakalım mı?
Bence bakalım kanka. Ama oğlum ya başka bir şey çıkarsa?
Bakalım abi. Kaçarız. Ha, ses geldi. Ses geldi moruk. Ses geldi. Neydi o ses? Duydun değil mi sen de?
Hı hı.
Neydi lan o? Nereden geldi o ses?
Gel gel Mert. Oğlum bir şey mi var lan?
Bir yerden bir ses geldi, duydun mu?
Duydun mu? Gel abi, ne çıkacağı belli olmaz. Gel, gel.
Abi gel. Gel gidelim.
Gel şu ormana bakalım. Nereden geldi ses?
Ses buralardan geldi de tam anlamadım nereden geldiğini.
Bak buradan buradan bir yerden gelmiş olabilir. Kapı.
Girelim mi?
Girelim bence.
Abi sıkıntı sıkıntı ya. Arkadaşlar şu anda yumurtayı aramak için girdik sesi. Ses duyduk.
Mert çok sessiz olmamız lazım. Bak ejderha bizi duyarsa.
Moruk dikkat et, montun yırtılabilir.
Arkadaşlar boxer'ı çok iyi arkadaşlar. Ben de alacağım o boxer'dan. NOEL BABA boxer'ı almış. Kurabiye desenleri falan var. Beş gündür aynı boxer'ı giyiyor arkadaşlar.
Aa ben burası çok düz bir arazi lan.
Buralarda olabilir.
Bak burasına baksana.
Ben internetten baktım. Kırmızı noktalı kahverengi bir yumurta.
Kahverengi mi?
Aynen kırmızı noktalı kahverengi bir yumurta.
Baksana burası yuvası gibi kanka, düz her yer ağaç, burası düz sadece.
Aynen burası olabilir.
Abi etrafı iyice bakınalım da ejderha yumurtası nasıl? Nasıl?
Kesin burası kanka. Kesin burası. Çünkü bu ejderha buralarda dolanıyor.
Geri geldi.
Arkadaşlar şu anda ejderha yumurtası arıyoruz. Kanka küçük dedi. İnternette kahverengi ve kırmızı noktaları var dedi.
Aha.
Ne o?
Yumurta.
Hani? Lan! Oğlum yumurta kırmızı noktaları var.
O ne lan?
Oğlum bu ne lan? Bu ne lan?
Oğlum bunun değişik kanlı lan.
İşte bu. Ejderha yumurtası.
Böyle mi oluyor?
Böyle internetteki buydu. Abi aldık kaçalım.
Abi direkt gidelim çıkalım.
Kameranın da şarjı bitiyor. Ulaş. Ne yapacağız?
Gelir de fark ederse çok başımıza bela alırız kanka. Kanlı manlı yakında olmasın.
Aynen abi yapacak. Lan oğlum NOEL BABA geldi.
Ölüler ormanında canlılar bulunmaz.
Kaç lan kaç. Arabaya kaç kanka. Arabaya kaç.
Bozacağız lan yaptığım büyüyü.
Oğlum.
Bozacağız lan yaptığım büyüyü.
Geliyor geliyor. Geliyor. Arabaya bin. Bin arabaya bin. Oğlum geliyor lan geliyor. Çabuk bin. Kapıları, kapıları kapat. Kilitle kapıları. Geldi arkadaşlar.
Lan geldi lan.
Lan.
Bırak lan arabayı.
Çık git lan.
Ezeriz seni ha.
Abi.
Ezsene şunu.
Geri geri kaçacağım. Geliyor. Geliyor.
Oğlum ne yapıyor lan bu?
Lan. Lan oğlum. Oğlum bu. Bu hala burada. Bu hala burada. Dur. Ne yapacağız? A, a, oğlum araba gitti. Lan uzak dur lan bizden. Uzak dur.
Ormanında bulunamaz. Buraya, buraya gel.
Abi.
Buraya gel.
Şerefsize bak. Oğlum artistik yapma lan. Artistik yapma. Artistik yapıyor. Sus lan. Sus. Ben gidiyorum.
Şerefsize bakın ya. Resmen buradaymış. Şöyle durun. Arkadaşlar şimdi videoyu kapatıyorum. Cadının yanına gideceğiz. Şu büyüyü bozacağız arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Videolara bak sakın kaçırmayın arkadaşlar. Başımız belada sakın kaçırmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendi... Aynen bir de mantarı bulmamız lazım şu anda. Yalnız çok akşam oldu ve NOEL BABA peşimizde. Çok yoruldum. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar. Lan! Lan! Lan geldi! Geldi! Ya geldi! Lan defol git lan! Defol git! Lan! Lan yine geldi! Yine geldi! Geldi lan geldi!